You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning.
Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saray tatlısı yapacağız. Çok pratik bir tarif olacak. Benim gibi çalışan ve pratik olmayı seven bayanlar için tarifimize geçelim şimdi. Tatlımızın muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 1 vanilya, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı da kakao kullanacağız. Öncelikle 1 litre sütümü alıyorum. Toz şekerimi ekliyorum. Unumu da ilave edeceğim. Ve kakaomu ekleyip çok güzel bir şekilde pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Bakın şöyle kıvam pürüzsüz olana kadar, göz göz olana kadar pişiriyoruz muhallebimizi. Şimdi ocağın altını kapatacağım. Şöyle birazcık daha karıştıracağım. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağımı atıyorum ve iyice güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra bir paket vanilya da döküyorum içerisine. Ve sonra tekrar karıştırıp soğumaya bırakacağım. Güzelce karıştırdıktan sonra muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Şimdi birlikte tatlımızın yapım aşamasına geçeceğiz. Ben böyle bir tepsi kullandım. Bir paket Hindistan cevizim var. Şimdi tabanına şöyle sereceğiz birlikte. Eşit şekilde dağıtalım. Şimdi muhallebimizi üzerine eşit şekilde dökeceğiz. Muhallebiyi döktükten sonra bir spatula yardımıyla üzerini şöyle eşit şekilde düzleştirelim.
Tatlımızı eşit bir şekilde yaydıktan sonra bu şekilde 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğiz. Şimdi birlikte tatlımızın krem şantisini hazırlayacağız. Şöyle bir paket krem şantiyi döküyoruz. Üzerine bir su bardağı soğuk su döküyorum. Şöyle. Şimdi bunları çırpacağız. Göstermek istiyorum. Krem şantimiz hazır. Şimdi tatlımız soğudu 1 saat boyunca ama tatlımızın soğuduğundan emin olun lütfen. Yoksa krem şanti ile karışır, çok kötü bir hal alır tatlımız. Şimdi üzerine eşit bir şekilde yayacağız. Bir su bardağı fındık içimizi üzerine eşit şekilde dağıtacağız.
Şimdi tatlımızı 1 saat boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Daha sonrasında süslemeye başlayacağız tatlımızı. Şimdi dinlenen tatlımızı buzdolabından aldık. 12 eşit parçaya böleceğiz. Kesmiş olduğumuz tatlımızın üzerine antep fıstığı dökeceğiz. Şöyle. Tatlımızın son halini göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Kanalıma abone olup zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun.